Adana kebabını Toroslar'da yetişen kuzularımızdan yaparız. Kuzuların kaburga etiyle butunu kullanırız. Yağ orantısı yüzde altmışa kırktır. yüzde kırkı yağdır. Urfa kebabında sadece tuz kullanılır. Yine bizimki gibi zırhta çekilir. Bizimkinde ise içine birazcık toz biber kullanırız ve biraz rengi kırmızıya çalar. Urfa kebabının şişi karedir. Bizim kebap şişimiz yayvandır, yassıdır. Ee, sunumu yaparken de biz sadece pişmiş domates ve biber kullanırız. Ee, Adana kebabını e, damak tadım daha çok benimsiyor. Ama Urfa kebabı da kendine has özel özellikleri vardır. Urfa kebabı ile Adana kebabının arasında uzun zamandır bir rekabet var. Bu rekabetler farklı farklı sözlere e, gitmeye başlayınca biz Urfalı kebapçı arkadaşlarımızla buluştuk. Bu konuyu biz orada tatlıya bağladık aslında. Yani bu bizim Türk mutfağının zenginliğidir. Böyle ifade ettik konuyu.
Kim ne derse desin bizim gözümüzde Adana bir numara.
Sade kebabımız zırhtan çekilir. Sadedir. Bizim e, yörenin bir Siverek bir de e, Viranşehir, Akçakale tarafında hırlık dediğimiz, Arabi dediğimiz, Kürdi dediğimiz uzun boylu kuzularımız var. En güzel e, etlerimiz taze taze onlardan yapılır. Bizim kebabımız e, lezzet bakımında diğer memleketlere göre biz tuz e, hayvanlarımıza tuz yedirdiğimiz için çok lezzetli olur. Hası zaten garnitörü e, soğandır. Urfa biberidir. Yeşilliktir. Biz e, bunu servis ederken Urfa'nın salatası, bostana diye bir salatamız var. Koruk üzümden yapılır. Biz onunla servis ediyoruz.
Bizim sade kebabımız Urfa'ya ait bir şeydir. Bizim bu lavaş ekmeğimizle beraber yani haftada en az bir defa, iki defa tüketiriz.